Merhaba arkadaşlar. 10. sınıf matematik konularından polinomun 4. videosu. Bu videomuzda biraz fonksiyonlara benzeyen bilgiler göreceğiz. Yani bir px polinomu verildiğinde x yerine başka bir polinom koymayı ya da bu şekilde bir ifadenin ifade verildiğinde px'i bulmayı öğreteceğim. Biraz fonksiyonları da tekrar etmiş gibi olacaksınız. Umarım sizler için yararlı bir video olur. Öncelikle Serap Aslan Matematik kanalına abone olmadıysanız kanalıma destek olmak açısından hemen abone olursanız sevinirim ve videoyu da başlamadan beğenirseniz güzel olur. Şimdi bilgilere başlayalım. Ama öncesinde 3 tane videoyu izlemediyseniz, yani o bilgileri kavramadıysanız öncelikle onlardan başlamanızı tavsiye ediyorum. Videoda birinci izlemeden sonra ikinci kere izlediğinizde mutlaka durdurup soruları kendiniz yapmaya çalışın, notlarınızı alın. Şimdi birinci soruya geldik. Bir px polinomu 3x artı 4 olduğuna göre px eksi 2 polinomunu bulunuz diyor. X gördüğümüz yere x eksi 2 yazmamız gerekiyor. Buradan da px eksi 2 karşı tarafta da yazalım. 3 çarpı x eksi 2'den artı 4 dağıttığımız zaman 3x eksi 6 artı 4 ve 3x eksi 2 olacaktır. İkinci sorumuzda bir px polinomu 2x kare eksi mx artı n polinomunda p eksi 1 eşittir 3, p2 eşittir 0 olduğuna göre m kaçtır? Burada diyor ki x gördüğün yere eksi 1 yaz, 3'e eşitle. Burada diyor ki x gördüğün yere 2 yaz, 0'a eşitle. Yapalım bakalım birincinin söylediğine. X gördüğümüz yere eksi 1 yazalım. 2 çarpı eksi 1'in karesi eksi m çarpı eksi 1 artı n. Neye eşitle diyordu? 3'e. Burası 2. Ve devamını da eşitledim. Bir tane denklem buldum. Bu sefer diğer dediğini yapalım. X gördüğümüz yere 2 yazalım. 2 çarpı 2'nin karesi eksi m çarpı 2 artı n. Neye eşitle diyordu bunu? 0'a eşitledik. Burası 8. Eksi 2m artı n eşittir 0 bulduk. İki tane denklem var. Ne yapacağız? Alt alta yazacağız. Şimdi yazalım bakalım buraya alt alta. Şimdi m'yi istediğine göre n'yi yok edelim. O zaman burayı bir eksi 1 ile çarpalım. Eksi 1 ile çarptığımda burası eksi 2. Eksi m eksi n eşittir 0.
Pardon, burası 3'müş. Soruda verilen yer 3'müş. Hemen değiştirelim. O zaman çarpınca eksi 3 olacak karşı tarafta. Dağıtıyoruz çünkü eksi 1'i. Şimdi birinci denklemi bir kere daha aşağıya değiştirmeden yazıyorum. Eşittir 0. Buradan alt alta topladığımda eksi 2, 8 daha 6. Eksi m eksi 2m daha eksi 3m. Eksi n artı n birbirini götürdü. Karşı taraf ise eksi 3 0 daha eksi 3. Buradan işlemimizi yaptığımızda m'i 3 buluruz. Şimdi üçüncü sorumuzda bir px polinomu verilmiş. X kare eksi 2x artı 1, bir qx polinomu verilmiş. Ax kare artı bx artı 4 olmak üzere px eksi 1 polinomu eşittir qx polinomuna ise a artı b kaçtır? Polinomların eşitliği bir önceki videoda anlatıldı. X gördüğümüz yere x eksi 1 yazalım. Şimdi burada px eksi 1'i bulabilmek için x gördüğüm yere x eksi 1 yazıyorum. X eksi 1'in karesi eksi 2 çarpı x eksi 1 ve artı 1. Biliyorsunuz iki terimlinin karesi alınırken birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Şimdi eksi 2'yi dağıtıyorum. Eksi 2x artı 2 artı 1. Arkadaşlar şu kare alma işleminin formülünü hatırlamıyorsanız buraya bırakıyorum. Bunu tabii ki ezberlemeniz gerekiyor. Birincinin karesi, birinci ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Ortadaki işaret artıysa burası da artı olacaktır. Yani burayı yaparken kullandığım işlem burasıydı. Şimdi buradan devam edelim. Bir toplama işlemi var. X karede bir şey yok. Eksi 2x eksi 2x daha. Eksi 4x artı 1 artı 2 artı 1 daha artı 4. Soruda verilen px eksi 1 polinomu eşitmiş qx polinomuna. Yerlerine yazalım. Bunu bulduk zaten. Buraya yazıyorum. Ve qx'i de karşısına yazayım. Ax kare artı bx artı 4. Biliyorsunuz eşitlikte aynı derecelilerin katsayıları eşit olmalı. Burada 1x kare var. Karşı tarafta da ax kare var. Dolayısıyla a'nın 1 eşit olduğunu söyleyebilirim. Burada eksi 4x var ve burada da bx var. Öyleyse b'nin eksi 4'e eşit olduğunu söyledim. A artı b'yi soruyordu. 1 eksi 4 cevap eksi 3 olacaktır.
Haydi bakalım. Şimdi yeni bir bilgi geldi. Aslında yine fonksiyonlardan bildiğimiz bir şey. P içerisinde bir qx polinomu olarak verildiğinde px'i bulma ya da herhangi bir değeri bulma şeklinde sorular. Şimdi bir örnek vereyim, hatırlayacaksınız. Px eksi 2 polinomu eşittir x kare artı m eksi 1x artı 2 ve p1 eşittir 5 olduğuna göre m kaçtır? Şimdi bakın, buranın 1 olabilmesi için x gördüğümüz yere kaç yazmalıyız? Soru bu. Hemen kolay bir sayıydı. 3 yazmalıymışız. O zaman buraya da 3 yazacağız. Karşı taraflara da 3 yazalım. Burası P2 oldu, pardon P1 oluyor zaten. 3 yazdığımızda. Şimdi karşıya yazalım. 3'ün karesi artı m eksi 1 çarpı 3 artı 2 eşitmiş kaça? 5'e. Yazdım. O zaman işlem artı 3'ü dağıtalım bakalım bu tarafa. 3m eksi 3 artı 2 eşittir 5'ten. Buradan 3m eşittir eksi 3, m eşittir eksi 1. Nasıl gidiyor? Anlamadığımız yerleri yorumlara yazabiliriz. Yani sorular kolay, kolay anlaşılır sorular. Sanırım iyi gidiyor. Hadi bakalım. P x artı 3 eşittir x kare eksi 2 demiş. Buna göre p x eksi 1 polinomunu bulunuz. Yani buraya ne yazarsam sonuç x eksi 1'e eşit olur. Burada artı 3 var, burada eksi 1 var. X'ler aynı zaten. O zaman buraya x eksi 4 yazarsam bakalım ne oluyor? X eksi 4 artı 3'ten ne çıktı? X eksi 1. O zaman ne yazacağımı buldum. X eksi 4 yazmalıyım gene. Buraya yazdığımda zaten x eksi 1 kalacaktır. X eksi 4, pardon, x eksi 4 artı 3 burası. Karşı tarafa da yazmam gerekir. X eksi 4'ün karesi eksi 2. Burası p x eksi 1 eşittir. Buradan x kare bir, hani biraz önce formül vermiştim. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi 8x artı ikincinin karesi yani 4'ün karesi 16 eksi 2. O zaman x kare eksi 8x artı 14 diyebiliriz. 3x eksi 1 eşittir x kare eksi x artı 1 olduğuna göre p 6x eksi 1 polinomunu bulunuz. Şimdi burada küçük bir değişiklik yapmamız gerekiyor. Yani bunun 6x eksi 1'e eşit olabilmesi için zaten eksi 1 eksi 1 aynı. Sadece burada x gördüğümüz yere 2x yazsak yukarıda aranan ifadeyi buluruz zaten. O zaman karşı tarafta da her bir x'e 2x yazacağım.
Yani P 3 çarpı 2x eksi 1 göstermek için yazdım. Ne oldu burası? P 6x eksi 1. Karşı tarafta da her gördüğüm x yerine 2x yazayım. 2x'in parantez karesi a eksi 2x artı 1. Buradan da 4x kare eksi 2x artı 1 çıktı. Şimdi gelelim son birkaç soruya. Nasıl gidiyor? Umarım anlıyoruz. Hadi bakalım. Fikirlerinizi yorumlara yazarsanız bana da yardımcı olursunuz. Bu sorumuz kitaptan Px ve Qx birer polinom olmak üzere. O böyle karışık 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 bir eşitlik vermiş. Eksi 2 çarpı P polinomunda x artı 2 artı x çarpı Q polinomunda x eksi 1 eşittir x kare artı 3x artı 6 ve P polinomunda 5'i yerine koyduğumuzda eksi 6'yı buluyormuşuz. Buna göre Q2 değeri kaçtır diyor. Şimdi bakın arkadaşlar, fonksiyonlarda da bunun çok benzerini gördünüz. X yerine ne koyarsanız burada 5'i bulursunuz P polinomunda. Baktığınızda burada x artı 2 gibi bir ifade var. 5'i bulabilmeniz için x yerine 3 koymanız gerekiyor. Şimdi bu x'i her yerde koyduğunuzda zaten sizden aranan yeri de bulmuş olacaksınız. Yani bu kadar karışık bir şey gördüğünüzde kesinlikle korkmayın. Verilen anahtarda kaç yazarsam bu anahtarı kullanabilirim diye düşünün. Zaten istenen yer burada çıkacaktır. Merak etmeyin. Şimdi o zaman yazalım. Eksi 2 çarpı 3 artı 2 5. P5 artı x gördüğüm yere gene 3 yazdım. Ve Q'da x gördüğüm yere 3 yazarsam bakın 3 eksi 1 2'ye eşit olacak. Tabii ki karşıda da yazıyorum. 3'ün karesi artı 3 çarpı 3 artı 6. Şimdi devam ediyorum. Eksi 2 çarpı P5'in değeri eksi 6 olarak verilmişti yukarıda. Yazdım. 3 çarpı Q2 bana sorulandı. Karşı tarafa baktığımda 9 artı 9 artı 6. Şimdi burası ne etti? 24. 18, 6 daha 24. Burası ne etti? 12. 12'yi karşıya atarsam 3 çarpı Q2 zaten 12 olacaktır. İşlemi direkt yaptım. Buradan da Q2'yi 4 olarak buluruz. Devam edelim.
Gelmişiz son sorumuza. Arkadaşlar biliyorsunuz son soruları çözmüyorum. Yorumlar kısmına yazmanızı istiyorum. Yine de çözemiyorsanız Serap Aslan Matematik Instagram hesabından çözümü paylaşacağım. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Lütfen fikirlerinizi bana yardımcı olmak açısından yazın. İstediğiniz soru tarzları ya da konular, ne tip şeyler konulardan ya da soru tiplerinden istiyorsanız yazarsanız benim için de yönlendirici olur. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Videoların devamı gelecek. Takipte kalın.